Evet gençler, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yine bir başka zorlandığınız bir sorulardan bir tanesi. Aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren, bakın otozomal çekinik diyor harflerle. Fenotipinde yani dış görünüşünü gösteren, genotipini söylememiş yine. Birey olarak verilmiştir. Buna göre soru işaretli olarak gösterilen 2 ve 3. Birey çocukların bu özellik bakımından fenotiplerinin aynı olma ihtimali en yüksek kaç olabilir diyor. Şimdi hasta çocuk var. Hemen nedir? Küçük a küçük a yazıyoruz. O zaman anne ve babadan bu a'ları aldığına göre hem annesinde küçük a hem babasında küçük a olacak. O zaman anne babası boyanmadığına göre nedir? Fenotipte büyük A'dır. Yani o yüzden büyük A, genotipi o zaman büyük A küçük A olur. Çocuğundan hemen anne babayı bulmuş olduk. Ondan sonra bu ikisini bakın çaprazlayacağız. Ne olabilir çocukları diye bakacağız. Bu da nedir? Monohibrit çaprazlamadır. İkinci ve üçüncü bireyleri bilmiyoruz. Hasta küçük A kardeş var. Anne baba sağlıklı ama hasta çocukları var. O zaman anne baba büyük A küçük A genotipi olmalı. Çaprazladığımız zaman bu özelliği göstermeme durumunu olasılık olarak daha yüksek değer ve ikisi için de düşünülürse 2 ve 3. bireyler, bakın 3 tanesi büyük A oluyor. Ne diyormuş bize? Bu özellik bakımından fenotiplerin aynı olma ihtimali kaç olabilir diyor. En yüksek kaç olabilir diyor. Bu özellikler aynı olma ihtimali. Ya büyük A olacak yani ya da bu hasta olacak. Hasta olma ihtimali nedir? 1 bölü 4. En yüksek ihtimal dediğine göre baskın olma ihtimalini sormuş oluyor. O da 3 bölü 4 ihtimal olabilir. Çünkü bak 4 tane ihtimal var. Bunlardan 3 tanesi büyük A, bir tanesi küçük A. En yüksek ihtimal neymiş o zaman? 3. 3 birden büyüktür. 3 bölü 4 ihtimal. 3 bölü 4 ihtimal büyük A olma ihtimali hem ikinci birey hem de üçüncü birey dediği için iki olasılığı çarparız. 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 4 9 bölü 16 olur. Videoyu beğenmeyi unutmayın.